Tıp literatürü tarandığında depresyonun meydana gelmesinde genetik altyapının yanında çevresel faktörlerin de oldukça önemli olduğunu görüyoruz. Nedir bunlar diye baktığımızda doğru beslenme, düzenli diyet, çocukluk deneyimleri, ekonomik yapı, eğitim düzeyinin oldukça önemli olduğunu görüyoruz. Örneğin işte normal doğmuş ve emzirmeyle beslenmiş olan bebeklerde depresyon oranı daha az olarak görülmektedir. Doğru beslenme derken yine Akdeniz tipi diyetle beslenen kişilerin bağışıklık sistemi ve bağırsak floralarının çok daha kuvvetli olduğu ve depresyona yakalanma oranlarının çok daha az olduğunu biliyoruz. Yine sosyoekonomik seviye çok önemli. Sosyoekonomik seviye arttıkça hayattan memnuniyet de arttığı için kişilerin depresyona yatkınlıkları ya da depresyon semptomu göstermeleri oldukça azalmış olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine eğitim düzeyi çok önemli. Çünkü eğitim düzeyi arttıkça hayattan memnuniyet de arttığı için yine depresyona yakalanma oranının azalmış olduğunu görmekteyiz.